Temsili kıssadır. Padişah alimin ve ilmin değerini, faziletini vezirine ve de maiyetindekilere öğretme adına der ki, Hindistan'da bir ağaç varmış. O ağacın meyvesini yiyen ölümsüzleşiyormuş. O ağacın meyvesinden yiyen yaşlanmıyormuş der. Vezir düşer yollara. Seneler sonra varır Hindistan'a. Dağ, taş, dere, tepe der, ağacı sorar, ağacı arar. Lakin duyanlar ya alay eder, ya gülümser geçerler. Lakin vezir umduğunu bulamaz. Ümidini yitirir. Ümitsizlik içerisinde döner sılaya, döner vatana. Lakin korku had safhada. Ben padişaha ne diyeceğim? Ve gider durumu bir Allah dostuna, bir alime danışır. Der ki, padişahım böyle ferman buyurdu, lakin netice elde edemeden geriye döndüm. Alim der ki, vezirim, bu bir temsili meseledir. Ölümsüz ağaç, ölümsüz meyve. Bahse konu olan ağaç alimdir. Ölümsüz ab-ı hayat olan da ilimdir der. Zira Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, cennet ağaçlarına rastlarsanız veya cennet ağaçlarını arayın, onların gölgesinde oturun ve meyvelerinden istifade edin. Ya Resulallah, dünyada, hayatta cennetin ağacını nerede bulalım, meyvesini nerede bulalım dediklerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, alimler cennetin ağacıdır. Alimlerin ağzından çıkan, yüreklerinden gelen sözler de ab-ı hayattır. Ölümsüzlük iksiridir. Onlar cennetin meyveleridir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir alimi ziyaret eden beni ziyaret etmiştir. Bir alimle musafaha eden benimle musafaha etmiştir. Bir alimin meclisinde bulunan, bir alimin mekanında oturan benim meclisimde oturmuştur. Benim meclisimde oturan da cennette benimle beraberdir. Zira el ulema veresetul enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir.
Nasıl ki peygamberler vefat ettiklerinde geriye mal, mülk, servet, şan, şöhret bırakmadıkları gibi onların yolunda yürüyen alimler de ahiret endişesi taşıyan, Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanan alimler de onlar geriye sadece ilim bırakırlar. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, gıpta edecekseniz şu iki kişiye gıpta edin. Allah okula mal vermiştir, imkan vermiştir. Okulda durmadan Allah yoluna sarf eder. Allah yoluna harcar. Eğer gıpta edecekseniz, ah edecekseniz, temenna edecekseniz bu insana ah edin. Ne güzel bir kul, ne güzel bir an. Allah ona mal vermiş, Allah ona imkan vermiş, o da Allah yoluna sarf ediyor. İki, Allah bir kula ilim vermiştir. O insan da gecesini gündüzüne katmış, yaz kış demeden, gece gündüz demeden Allah için, Allah yolunda insanlığın irşadına, insanlığın kurtuluşuna, insanlığın huzuruna, saadetine vesile olma adına ilmini sarf ediyor. Gıpta edecekseniz, dost olacaksanız, arkadaş olacaksanız, yoldaş olacaksanız böyle insanlarla yoldaş olun. Zira alim varsa ilim vardır. İlim varsa din vardır. Din varsa hayat vardır. Hayat varsa huzur vardır. Dirlik vardır. Birlik vardır. Kardeşlik vardır. Alim giderse ilim gider. İlim giderse din gider. Din giderse huzur gider, hayat gider, kardeşlik gider, bereket gider. Onun için bir alimin vefatında şu cümleyi duyarsınız. Mevtül alim, mevtül alem. Alimin ölümü, alemin ölümü. Ben aslında tersinden mi okusam diyorum. Hayatul alim, hayatul alem. Aslında hayat alimlerin ışığıyla güzeldir. Hayat alimlerin varlığıyla güzeldir. Zira alimler şu cihanın kandilleridir, güneşidir, ışığıdır. Alim olmazsa hayatın anlamı olmaz. Zira yarın yevmil mahşerde alimin mürekkebiyle şehitlerin kanı denktir.
Bir kefeye şehidin kanı, bir tarafa alimin kanı tartıldığı zaman terazi denktir. Çünkü o şehide şehadeti anlatan alimlerdir. Alimler olmasaydı nereden bilecektik güzelliği? Onun için Yahya bin Muaz rahmetullah öyledir. İnsanlara anadan babadan daha merhametlidir alimler derler. Derler ki üstad nasıl böyle olabilir ki? Zira ana baba evladı dünyanın ateşinden korur, ahından vahından korur, ahiret endişesinde fazla anlamazlar. Lakin alimler ise insanlar ahiretin endişesinden, ahiretin ateşinden, ahiretin sıkıntısından korurlar. Zira ana baba evladın gökten yere inmesine sebeptir. Alimler ise evladın yeniden arşın gölgesine ulaşmaya sebeptir. Onun için alemin ölümü hafiftir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam alimin ölümü İslam'da kapanmaz bir gedik açar. Gece gündüz birbirini takip ettiği sürece o açık kapanamaz. İşte bugün İstanbul'da Fatih Camisi'nde asrımızın ahiret endişesi taşıyan, Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmış mümtaz bir şahsiyet Mahmud Usta Osmanoğlu, namı diğer Mahmud Efendi, Allah ona rahmet eylesin. Hepimizin üzerinde hakkı vardır. Daha ben 14 yaşındayken bir öğlen ikindi namazı sonrası eline varıp öptüğümde dua edişini, tebessüm edişini 14 yaşımdan bugüne unutmadım, unutamam. Bugün çok isterdim cenazesine katılmayı. Lakin sizleri bırakamadım. Allah ona rahmet eylesin. Sevdiklerine komşu eylesin. Resulullah'a komşu eylesin. O insan ki bu memlekette medreselerin kapatıldığı bir dönemde medrese açtı. Kur'an'ın öğretilmesinin yasak olduğu şu ülkede, hatta öğretilenlerin hapse tıkıldığı bu memlekette o medreseler açtı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini adeta sokaklarda teşhir edercesine, işte Resulullah'ın sünneti budur dercesine sünneti yaşatmaya gayret etti. Bir ömür Kur'an'a hizmet, bir ömür ümmeti Muhammed'e hizmet ve şimdi bir ömrü tamamladı. Bir cuma günü şu fani alemden, şu gurbet yurdundan sevdiklerine gidiyor. Rabbim Celle Celaluhu cennetini, cemalini ikram etsin inşallah.
Ama dikkat edin, bunların değeri bilinmiyor, değeri anlaşılmıyor. Şu memlekette anlamsız şeyleri konuştuğumuz kadar alimleri konuşmuyoruz, ulemayı konuşmuyoruz. Çünkü bu memlekette ne kadar değersizler var ise onlar baş tacı ediliyor. Ama bu milletin kandili hükmünde olan, bu milletin adeta çerağı olan Sirac-ı Munira, Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın kandilini gönüllere taşıyan bu insanlar ne hikmetse bilinmiyor. Ama ne diyeyim, Allah bizi onların kadir kıymetini bilenlerden olmayı nasip eylesin. Unutmayın ki alimin ölümü alemin ölümüdür. Neden? Çünkü bir alimin ölümü bir alem için, bir millet için ciddi manada sıkıntıdır. Ciddi manada o millet için bir afettir. Ve bu, şu andan itibaren onun yeri kolay kolay dolmaz. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah bir toplumun içerisinde ilmi çekip alır. Ya Resulallah bu nasıl olur? Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki alimlerin vefatıyla o milletten ilim alınır, o millet ilimden uzaklaşır ve derken içlerindeki cahilleri alim zannederler, hoca zannederler, giderler fetva sorarlar, hem kendilerini hem de o milleti perişan ederler. Bu memlekette tavuktan kurban olur diyenleri duymadık mı? Bu memlekette nicelerine bilmem ne profesörü diyerek televizyonlar karşısında bize din iman anlatmadılar mı? Onları sevdirdikleri kadar işte böyle Allah dostlarını bize sevdirmediler. Ama dikkat edin, bu memlekette dalga geçilenlerin başında da alimler geliyor. Dikkat buyurun, bizim kültürümüzde artık bir yemek adı olmuş. Nedir o? İmam bayıldı değil mi? Yazıklar olsun be. İmamını bayıltıp da yiyen başka bir millet var mı? Unutmayın ki nasıl bakarsanız öyle bakılırsınız. Yıllarca camiyle, alimlerle, medreselerle, kültürümüzle dalga geçtiler. Tiyatrolarla, sinemalarla, okullarda, şurada burada vesaire. Hala devam ediyor. İşte bugün bir alimin ahiret yolculuğu, lakin sosyal medyada yorumların bini bin para, hadsizler, hadsiz yazı ve çizimler. Ben kınamıyorum ki, çünkü biliyorum ki alimin vefatına ancak münafıklar sevinir.
Alimin vefatı ancak münafıkı güldürür. Çünkü alimin vefatı musibettir, felakettir. Alimin yeri dolmaz. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam alimin vefatı İslam'da açılan bir gediktir, gedik. Kimler için? Kadir kıymet bilenler için. Alimlerin varlığı bizim için nimettir. Cennetin gölgesidir. Onlar bize Resulullah'tan hediyedir, kokudur. Resulullah'ı bana anlatırlar, Rabbimi bana anlatırlar. Ama maalesef bu memlekette kimse onlara değer vermez, kıymet vermez. Allah Celle Celaluhu Elem tara ennallahu zele mines semâi mâen fe ahracne bihi temeratin muhtelifen elvanuha. Habibim Resulün görmedin mi? Şu semadan yağmur indirdik de bu vesileyle şu arzda çeşitli bitkiler, çeşitli meyveler, rengarenk meyveler diyor Allah. Bakarsın dalındaki kirazın rengine, bakarsın dalındaki armudun rengine, hepsi rengarenktir. Mevlam ve minen nasi ve devabbi vel en'am muhtelifun elvanuhu kezalik. Tıpkı bunlar gibi insanlar da, hayvanat da, davarlar da, bunlar da rengarenktir. Hiç kimsenin rengi kimseye benzemez. Kimsenin sesi kimseye benzemez. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne, bugünden de kıyametin sabahına kadar hiç kimsenin şu baş parmağının mührü kimseye benzemez. Bugün dahi şu parmak ne yapılıyor? Birçok olaylarda kullanılıyor, şifredir. Ve şu anda yeryüzünde 8 milyara yakın insan var. Hiçbirisinin şifresi diğerini tutmuyor ve bu şifreyi de kimse kıramıyor. Mevcut teknolojiler ne olursa olsun ne diyor? Bankanın diyor sistemine girmişler, bankadan şu kadar boşaltmışlar. Falanın sistemine girmişler, filan devletin arşivine girmişler, bilmem ne o kozmik odasına girmişler. Yani şifreyi kırarak girmişler. Ama Allah Celle Celaluhu, dikkat buyurun, şurada 5 kuruşun 10 kuruşun büyüklüğü kadar alan yok. Ya Rab, bu mükemmel şifre karşısında sözüm bittiği yerde söyleyeceğim tek cümle Allahu Ekber. İşte tek bu. Kudret ve kuvvet sahibi öyle şifre buyurmuş ki insanlardan, hayvanlardan, davarlardan muhtelifun elvanuhu kezalik. Hepsi farklı renkte, farklı güzellikte. Ama dikkat edin, bu ayrıntıyı kim hisseder? Bu ayrıntıyı kim görür? İnnemâ yahşallah min ibadihil ulema. Bu içeriği ancak Allah'tan gönülden korkan, gönlü ürperen alimler bilir diyor. Alim alim. Ama dikkat edin, bu memlekette alimlerin değeri yok. Alimlerin kıymeti yok. Neden? Çünkü onları bize unutturdular. Dalga geçtiler. Onları bilmem nasıl bize gösterdiler. Bugün bizim evlatlarımız 10 yaşına kadar gelen evlatları düşünün. Her türlü, her türlü çizgi film karakterleri vardır. Bunların %99'u da Hristiyan içeriklidir. Evlatlarımızın çizgi filmleri var ya, He-Man, öyle bir şey var mı He-Man? Örümcek Adam, bilmem ne güçler bende. Farklı farklı versiyonlar, farklı farklı. Peki bizim hiç karakterimiz yok mu ya? Yok mu bize ait olanlar? Neden hep birilerini sevdirirler de? Ha sıra bizimkilere gelirse dikkat edin, 1990'lara kadar bu memleketin filmlerinde, bu memleketin dizilerinde hocalar ya üfürükçü olmuştur ya da üçkağıtçı olmuştur. Ne kadar hoca karakteri varsa başında sarık, sırtında cübbesi, eline vermiştirler bir tesbih, çok ah buyurun ya nuska yazıyor ya üfürükçülük yapıyordur. Halbuki benim hocam dediğim hocalarımız Fatih yetiştirdi, Yavuz yetiştirdi, Sinan yetiştirdi. Biz o Fatihleri, biz o Yavuzları böyle topraktan bulmadık, gökten de inmedi. Onları Akşemseddinler yetiştirdi, İbni Kemaller yetiştirdi, Ebu Suud Efendiler yetiştirdi.